Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Yedinci ayın biri saat iki Pamukkale Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Küçükkuyu. Yedinci ayın biri saat bir İzmit Adapazarı iki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç Uşak, Kütahya Uşak. Yedinci ayın biri saat iki Gümüşhane Turizm, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Trabzon, Gümüşhane. Demir T V iyi bayramlar diler. Yedinci ayın biri saat iki Volkan Metro, İzmir Kuşadası. Demir T V iyi bayramlar diler. Yedinci ayın biri saat on üç on üç Alanyalılar, Afyon, Burdur, Antalya, Manavgat, İncekum, Alanya. Yedinci ayın biri saat iki Lüks Karadeniz, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa, Batum. Demir T V iyi bayramlar diler. Yedinci ayın biri saat bir Pamukkale Turizm, İstanbul. Yedinci ayın biri saat bir İstanbul Kalesi, Muğla, Dalaman, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Yedinci ayın biri saat bir buçuk Pamukkale Turizm, İstanbul, Tekirdağ. Demir T V iyi bayramlar diler. Yedinci ayın biri saat bir Pamukkale Turizm, Denizli, Salihli, Sarayköy, Denizli. Saat on iki kırk beş As Bayburt, Ankara, Çorum, Amasya, Bayburt. Saat on iki kırk beş Metro Turizm, As Bayburt, Metro Turizm.
Yedinci ayın biri saat on üç otuz iki B B Bas. Yedinci ayın biri saat bir buçuk Varan Turizm İzmir. DEMİRTV iyi bayramlar diler. Yedinci ayın biri saat iki Balıkesir Akser Turizm İzmir. DEMİRTV iyi bayramlar diler. Yedinci ayın biri saat iki Salihli Güven. DEMİRTV iyi bayramlar diler. Saat on iki buçuk Lüks Yalova Seyahat Gebze Harem. Saat on iki Pamukkale Turizm. Yedinci ayın biri saat bir buçuk Varan Turizm Söke Milas Bodrum. Saat on iki buçuk iki Kamil Koç yan yana. Üç Kamil Koç yan yana.